Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fikri Kereviz aile evinde yaşama animasyonlarını izleyeceğiz. Yani evet, aile evinde yaşamak çok zor. Öyle bir animasyon izleyeceğiz bugün. Eğer daha fazla bu tarz animasyonların devamı için kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi o zaman uzatmadan geçelim. İlk animasyonumuz bu arkadaşlar. Şimdi izleyelim bakalım. 3, 2, 1 ve başlıyor.
Yaş ilerledikçe bu durum can sıkıcı bir hal almaya başlıyor. Örnek verecek olursam bizim evde kahvaltı saati 10.30'tur. Bu yıllardır değişmedi, değişemez, değişmesi teklif dahi edilemez. Çünkü annem ve babam daima erken kalkar. Uykuyu çok sevmezler. Bense çok uyuyan, çok geç yatan, çok geç kalkan bir insanım.
Aile evinin en büyük problemi.
Uykuyu çok seviyorum. Gece oturmayı da seviyorum. İnanın erken kalkıp erken yatmayı denedim ama bu durum maksimum bir hafta sürdü. Geç kalkmam bizimkilerin hiç hoşuna gitmiyor. Neden? Çünkü sabah taze ekmek almaya onlar gitmek zorunda kalıyor.
Oo, bu da çok kötü ya.
Ya zaten yaşlanıyorsunuz. Sağlıklı bir beden için spora ihtiyacınız var. Bence ekmek almaya siz gidebilirsiniz. Hatta bir iki tur fazladan atın, sabah yürüyüşü olur. Oh mis, ama yok. Eğer kendileri ekmek almaya gitmek istemiyorlarsa işin içine çeşitli hile hurdalar karıştırıyorlar. Sabahları annem odama illa elektrikli süpürgeyle dalacak. Bu annemin dilinde kalkmam için birinci uyarıdır. İkinci uyarı ise elektrikli süpürgenin ardından viledayla sertçe zemin silmek. Ha, yine mi uyanmadın? O zaman üçüncü ve son uyarı özellikle kış ayının vazgeçilmezi olan odadaki camları açmak.
Oo, soğuk.
Tebrikler, uyandırma girişimi başarılı. Bitti mi? Bitmedi. Uyandırıldıktan hemen sonra kahvaltıya oturacaksın. Senelerdir söylüyorum.
Ne çok geç ne çok erken.
Uyandırıldıktan hemen sonra kahvaltı edemiyorum.
Oturacaksın oraya.
Ama tabii ki yok. Etmek zorundasın. Neden? Çünkü emrediyorum. İtaat et. İki lokma yedikten sonra kalkıp odama gidiyorum. Bilgisayarımı açıyorum. Dizi veya film izledikten sonra çalışmaya başlarım.
Dersini çalış.
Çalışmalarımın vazgeçilmezi de kahvedir. Kahveyi çok seviyorum.
Aynı ben.
Gayet de iyi kahve yaparım. Bir dönem baristalık yapmıştım.
Benim gibi ben de çok iyi yaparım.
Onun da etkisi var tabii. Hatta sırf kahvemi içmek için bize gelen arkadaşlarım var. Kahveyi içtikten sonra kendime gelmek için ılık suyla güzelce duş alırım.
Hani yapıyordun?
Duşta insanın huzurlu olması gerekir, değil mi? Haha, güldürmeyin beni.
Aynen.
Tabii ki adımımı içeri atar atmaz ne zaman çıkacaksın denmeye başlıyor.
Ha.
Bir keresinde sinirlenip yeter be, bundan sonra su faturasını ben ödeyeceğim dedim.
Abi dur, daha içeri girelim ya.
Bazen aniden sinirlenince böyle saçma şeyler söyleyebiliyorum. Duş faslını atlattıktan sonra pijamalarımı giyiyorum. Evet, pijama. Evden çalışıyorum. Takım elbise giyecek halim yok. Mükemmel kombinimle çalışma odama doğru yol aldığım esnada ayak seslerimi duyan anne kereviz, "Fikri kalk çöpü dök" diyor. Evet, çöpü dökersin, gelirsin, oturursun. Huzurlu geçen 60 saniye sonunda annem yanıma gelir ve o muhteşem soruyu sorar. Derslerine bakıyor musun? İşte bu sorudan kaçarınız yok.
Klasik soru.
İster doğru söyleyin, ister yalan. Söylenmelerinden kurtulamazsınız. Bu soruyu neden sorarlar peki? Benim canım sıkıldı, yapacak da bir işim kalmadı, ben en iyisi sana bulaşayım. Yaklaşık 20 dakika konuşup kulakları bayram ettirir. İçinde bulunduğumuz dönemde online olarak derslere katılıyoruz. Evet. Peki kim derslerine tam verimiyle katılıp notlarını tutuyor? Aranızda böyle biri varsa gerçekten gönülden tebrik ederim. Çünkü ben dersim olduğu günler odamdaki bilgisayara gitmeye bile üşeniyorum. Derse sıcacık yatağımda pırıl uykulu bir halde katılıyorum.
<coughs> O gezme bir şey kaçtı.
Aksini maalesef gerçekleştiremem. Evde en mutlu olduğum oda çalışma odamdır. Genelde yatana kadar odamdan çıkmam. Odamda yer, içer, oyun oynar, film veya dizi izlerim. Yalnızlığı çok seviyorum. Ama ailem...
Aynı ben var ya, yalnızlık gibisi yoktur.
Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum.
Yanımıza niye gelmiyorsun? Babaannenlere gidiyoruz. Hadi kalk.
Bu soru bana çok geliyor ya.
Ben gelmiyorum.
Yanımıza niye gelmiyorsun? İstemiyorum abicim, istemiyorum.
Nasılsınız yavrum? Aman yavrum iyi olun da aman derslerinize çalışın, okuyup büyük adam olun, kendinizi kurtarın, iyi bir meslek sahibi olun. Vallahi maşallah kuzularıma benim nasıl da büyümüşler.
Sen olsaydın o zaman.
Ha o saçını da kestir yavrum Fikri. O saçını kestir kuzum benim, o ne öyle.
Sinir bozucu ya.
Eve geldiğimde tekrardan odama çekilirim, kapıyı kapatırım ve bir soru daha. Kapıyı neden kapatıyorsun? Evde kapı kapanınca sanki odada yasa dışı işlerle ilgileniyorum. Ya film izliyorum, arkadaşlarımla konuşuyorum veya çalışıyorum. Ayrıca sesiniz gelmesin diye kapatıyorum. Böyle söyleyince de cevap olarak şunları söylüyorlar. Biz sesli konuşmuyoruz ki. Sesli konuşmuyoruz diyorlar ya, mutfaktan salona aynen şunu yapıyorlar.
Çayın altını kapattın mı?
Yok, içeceksin mi? Ha?
Yok yok, kapat.
Tamam.
Üçüncü kanalı açsana, çok güzel bir program var.
Ha tamam, açıyorum açıyorum. İşte tam olarak böyle. Akşam 8-9 gibi artık tam anlamıyla huzura ulaşmış oluyorum. Gündüzden çok gece insanıyımdır. Gece bana huzur veriyor.
Ben de öyleyim.
Hep geceleri çalışırım. Bu beni daha üretken bir hale getiriyor. Ayrıca gecenin sessizliği üzerine yanına çalışırken bir dizi ya da film açtığın zaman işte sevdiğin işi yapmanın tadına o zaman varabiliyorsun.
Vallahi benim işim YouTube, böyle bir şey açsam olmaz.
Tabii benim çalıştığım saatte ailenin tüm bireyleri uyuyor. Bundan daha iyisi yok.
Rahatsız olur.
Mesela gece belli bir saatten sonra acıkıyorum. Bir sandviç hazırlamak için mutfağa gidiyorum. Niye yatmadın? Eve hırsız girse ilk annem fark eder. En ufak bir sese uyanır. Bu özelliği kimi zaman sinirimi bozuyor.
Ben de öyleyim bak. Bir ufak bir çıtırdama oldu, uyanıyorum.
Pekala, hep kötü yönlerinden bahsettim. Aslında aileyle yaşamanın iyi yönleri kötü yönlerinden çok daha fazla. Aileniz size koşulsuz bir sevgi besler. Daima geleceğiniz için çalışıp didinir. Canınız yandığında kahrolur. Hastalandığınızda başınızda sabahlar. Doğrularınızla yanlışlarınızla sizleri hep sever. Başınız sıkıştığında ilk yardıma onlar koşar. Ömürleri boyunca sizler için yaşar ve geleceğiniz için çabalarlar. Ondan bazen darlamaları, canınızı sıkmaları, klişe de olsa aslında her şey iyiliğiniz içindir. Ve unutmayın, ileride bir gün ana baba olunca siz de anlayacaksınız.
Ve huzursuzluğunuz için.
Oldu mu? Sonunu bağlayamamışsınız ama bu videonun da burada sonuna geldik.
Bu video bitti arkadaşlar.
Beni desteklemek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalın heyecanı gerçekten bambaşka.
Bir de başka bir video var. Onu da izleyelim.
Tarif edilemez bir duygu. Hele bu ilk telefonunuzsa zaten bambaşka. Bilmiyorum aileniz size ilk telefonunuzu kaç yaşınızda aldı ya da kaç yaşında alacak.
Çok heyecanlıydım ya. İlk telefonum alınınca.
Mesela bana ailem ilk telefonumu liseye geçerken almıştı.
10 yaşında mıydım neydim, öyle bir alındı bana telefon.
O zamanlar Android telefon furyası yeni başlıyordu. Başlıyordu başlamasına da zamanının telefonlarına göre fiyatı epey yüksek geliyordu. Babamı her ne kadar ikna etmeye çalışsam da Android telefon almamıştı ilk seferinde. Liseye yeni geçiyorum, tabi heyecanlıyım.
Bana Android alınmıştı.
İlk kez cebimde telefon taşıyacak olmak bana büyük bir özgüven getirmişti.
Samsung J bilmem kaçtı.
Siz de eminim ilk aldığınızda ya da gelecekte alacak olduğunuzda aynı hisleri yaşayacaksınız.
3'tü galiba, hatırlıyorum.
Ama tabii maalesef benim ilk telefonum Android değildi. Sadece öne çıkan özelliği kasıla kasıla Facebook'a girmesiydi. O kadar çok donuyordu ki telefon bir arama geldiğinde o aramayı kaydırarak açmak için ekranı 4 kez soldan sağa kaydırıyordum, anca açıyordu. İçine uygulama yüklenmiyordu. O dönemde tabii Java telefonlar vardı. Android'lerin aksine kapalı kutu gibilerdi. Yani o telefona dışarıdan uygulama yüklemeniz imkansız gibi bir şeydi. Bilmediğim bir şey varsa tabii aydınlatabilirsiniz beni. Çünkü ben o dönem uygulama yüklemeyi başaramamıştım. Zaten telefon Java. Büyük ihtimalle bulsaydım bile inanılmaz şekilde donacağı için kullanamayacaktım. Tabii telefonu ilk aldığımda bu gibi şeyleri pek düşünmezdim. Düşündüğüm tek şey telefon numaramı alıp rehberime kendi ismimi kaydetmekti.
<laughs>
Sonrasında annemin telefonunu, babamın telefonunu vesaire bunları kaydetmek. Hatta annemle babamın telefonunu da alıp onlardan akrabalarımızı da kaydetmiştim rehberime. Sürekli böyle birilerini arardım.
Uykum geliyor ya.
Telefonla konuşmaktan nasıl keyif alıyorum ama insanları ilk kez kendime ait bir telefondan aramak çok güzeldi. Şu an size sıradan gelebilir ama tabii benim için çok güzel bir şeydi. Ha bu arada kuzenim de benim telefonumun aynı markasını fakat Android olanını almıştı.
Benim için de öyleydi ya.
O uygulama mağazasına girip istediği uygulamayı, oyunları indirebiliyordu. Yine çok güçlü bir telefonu yoktu ama nispeten benimkinden iyiydi.
Tabii baktım o dönemin yükselen yıldızları Instagram, WhatsApp, YouTube gibi uygulamaları indirip keyifli keyifli telefonda vakit geçirdiğini görünce kendi telefonuma artık eski heyecanla bakamaz hale gelmiştim. Hatta telefon o kadar işime yaramıyordu ki benim gibi biri de telefonla çok sık konuşmayı sevmediği için daha da anlamsız hale gelmişti. Bu yüzden dışarı çıkarken eğer kardeşim yanımdaysa ona veriyordum. O da heyecanlı heyecanlı kendi cebine koyuyordu telefonu. Her ne kadar sonrasında sevmesem de ilk telefon heyecanı gerçekten çok başka. O aldıktan sonraki bir hafta boyunca böyle üzerindeki tozları düzenli bir şekilde silmek, kılıfında kullanmak, işte ekran jelatini yapıştırmak vesaire vesaire özen gösteriyorsun ama bir haftadan sonra kaldır at.
Sonrasında bu.
Artık değersiz bir şey. Öyle hissettiriyor. Sonrasındaysa ikinci telefonumu yaklaşık 4 sene sonra aldım. Telefon bayisindeyken bir heyecanla telefonu kutusundan çıkarıp bakmak istedim. Çünkü ikinci telefonum Android.
Ha, titriyor.
Öyle işte. Bugünlük de bu kadardı dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu animasyon da bitti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yani güzel animasyonlardı. Beğendim ben. Hepsi çoğu doğruydu bunların. Ve çoğu da rahatsız ediciydi. Sizin başınıza gelen böyle bir olay var mı? Onları da yorumlarda yazabilirsiniz. Şuradan kanala abone olabilir. Şuradan da diğer edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.